Spor haberleri Foto Galeri Fenerbahçe'de Musaba'dan sonra ikinci transfer de tamam, İstanbul'a geliyor. Ara transfer döneminin ilk takviyesini Anthony Musaba ile yapan Fenerbahçe, ikinci transferini de gerçekleştirmeye hazırlanıyor. Sarı lacivertliler, Musaba sonrası bir ismi daha İstanbul'a getirmeye hazırlanıyor. İşte detaylar. Kış transfer dönemine hızlı bir giriş yapan Fenerbahçe, ilk transferini Samsunspor'dan Anthony Musaba ile yapmıştı. Anthony Musaba'nın serbest kalma bedelini Samsunspor'a ödeyip transferi resmiyete dökmeye hazırlanan Fenerbahçe, ikinci takviyesini Hollanda'dan yapıyor. L K A R U A N I F E N E R B A H Ç E Y E, Ocak ayında sol bek transferi de planlayan Fenerbahçe, bir süredir Safi'nin El Karouani ile görüşme halindeydi. Sözcüye göre Sarı Lacivertliler, hem oyuncu hem de Utrecht ile anlaşma sağladı. İ S T A N B U L A gelip imzayı atıyor. Safi'nin El Karouani'nin kısa süre içinde İstanbul'a gelerek resmi imzayı atacağı aktarıldı. L K A R U A N I N I N istatistikleri, bu sezon tüm kulvarlarda yirmi dokuz maça çıkıp iki bin beş yüz iki dakika süre alan yirmi beş yaşındaki El Karouani, üç gol ve on beş asistlik istatistik yakaladı.